Şimdi hayal etmesi belki de en zor şeylerden birine dalıyoruz. Hiçlik. Kulağa ne kadar basit gelse de bu kavram aslında hem aklımızın sınırlarını zorluyor hem de varoluşumuzun ta kendisiyle, yani tam kalbiyle ilgili. Peki bu kadar soyut bir konuyu nasıl anlarız? Belki de en iyi yolu onu kişisel bir şeye, bir deneyime dönüştürmek. Şöyle bir soruyla başlayalım o zaman. Hiçliği hissedebilseydik bu nasıl bir şey olurdu? Neye benzerdi? Şimdi en başından başlayalım. İlk yapmamız gereken şey hiçlik kelimesini günlük hayatta kullandığımız anlamından bir sıyırmak. Yani aklımızdaki o boşluk fikri var ya, işte o felsefenin bahsettiği gerçek hiçlikten bambaşka bir şey. Gündelik dilde hiçlik dediğimiz şey genelde somut bir şeyin yokluğu. Ne bileyim, boş bir bardak ya da içinde eşya olmayan bir oda gibi. Yani belirli bir yer var ve içinde bir şeyler yok. Basitçe bu. Ama bizim bugün konuştuğumuz o mutlak hiçlik var ya, işte o bu tanımların çok ama çok ötesinde bir şey. Sadece eşyaların yokluğundan bahsetmiyoruz burada. Mekanın, zamanın, aklınıza ne geliyorsa her şeyin yokluğundan bahsediyoruz. Peki bilim bu işe ne diyor? Bilim insanları doğal olarak ilk nereye bakar? Tabii ki evrenin o devasa boşluğuna. Acaba aradığımız o mutlak hiçlik oralarda bir yerde olabilir mi? İşin ilginci, fizikçiler hiçliği laboratuvarda yaratmayı deniyorlar. Nasıl mı? Şöyle, mükemmel bir vakum ortamı oluşturarak, yani bir alanı alıp içindeki her şeyi, tüm maddeyi dışarı çekiyorlar. Teorik olarak baktığımızda hiçliğe en çok yaklaşabileceğimiz yer burası. Peki, diyelim ki başardık. İçerideki bütün maddeyi dışarı pompaladık. Geriye kalan şey gerçekten de hiçlik mi? İşte tam bu noktada işler acayip bir hal alıyor. Çünkü cevap kocaman bir hayır. Çünkü anlıyoruz ki o en mükemmel vakum bile aslında kuantum seviyesinde resmen fokur fokur kaynıyor. İçeride sürekli olarak bir anda var olup bir anda yok olan sanal parçacıklar var. Hatta ölçebildiğimiz bir enerji bile var. Yani anlayacağınız hiç de boş değilmiş. İşte burası bilimin duvarına tosladığı yer. Çünkü kural basit, bilim ölçemediği bir şeyi inceleyemez. Hal böyle olunca da hiçlik sorusu fizikten çıkıp hop felsefenin alanına, yani metafiziğe giriyor. O zaman biz de fiziksel dünyayı bir kenara bırakalım ve tamamen zihnimize dönelim. Madem dışarıda bulamadık, acaba içimizde, kendi zihnimizde mutlak bir boşluk yaratma şansımız var mı? Teorik fizikçi Sean Carroll'ın dediği gibi, hiçliği içinde hiçbir şey olmayan bir uzay zamandan ziyade, uzay ve zamanın bile yokluğu olarak düşünmek muhtemelen daha doğrudur. Bu söz durumu o kadar güzel özetliyor ki. Yani gerçek hiçlik boş bir sahne değil, sahnenin kendisinin bile olmadığı bir durum. Ne bir mekan var ne de zaman akıyor.
Ve işte burada karşımıza dev bir paradoks çıkıyor. Düşünün, mutlak hiçliği zihninizde canlandırmaya çalıştığınız o an, o hiçliğe tanıklık eden bir şey var. Kim o? Sizin bilinciniz. İşte bu yüzden onu tam anlamıyla kavramak, deneyimlemek imkansız. Peki, madem ölçemiyoruz, hayal bile edemiyoruz, o zaman hiçliği hayatımızın neresinde deneyimliyoruz? Belki de bu his aslında bize sandığımızdan çok daha tanıdık geliyordur. Ne dersiniz? Mesela Sartre ve Heidegger gibi filozoflar ne diyor biliyor musunuz? Hani bazen içimize çöken o derin kaygı anları olur ya, sanki ayağımızın altındaki zemin kayıyormuş gibi hissederiz. İşte o anlar aslında gerçekliğin hemen arkasındaki o boşluğun, yani hiçliğin bir fısıltısıymış. Her şeyin bir anda yok olabileceği hissi. Hatta daha da ileri gidelim. Kimliğimiz bile aslında bir tür olumsuzlama üzerine kurulu. Yani kendimizi olmadığımız her şeyden ayırarak tanımlıyoruz. Ben buyum dediğimizde aslında aynı anda ben evrendeki diğer her şey değilim demiş oluyoruz. İşte varlığımızın temelindeki o görünmez hiçlik tam da bu. Peki ya hiçlik sandığımız gibi korkulacak bir şey değilse? Bu düşünce bizi varlık ile hiçlik arasındaki ilişkiye yepyeni bir gözle bakmaya zorluyor. Belki de bu ikisi birbirinin zıttı falan değildir. İşte geldik belki de en kilit noktaya. Onları birbiriyle savaşan iki zıt güç gibi görmek yerine birbirini tamamlayan iki temel parça olarak düşünebiliriz. Tıpkı gece ve gündüz gibi. Biri olmadan diğerinin bir anlamı olur mu? Olmaz. Şöyle bir metafor durumu harika özetliyor bence. Hiçliği, resim yapılacak boş bir tuval gibi düşünün. O boş tuval olmadan üzerine bir resim yapılabilir mi? Mümkün değil. İşte aynı şekilde o hiçlik olmadan da varoluşun kendisi ortaya çıkamazdı. Yani aslında onlar aynı madalyonun iki yüzü gibi. Sürekli, eş zamanlı ve birbiriyle uyumlu bir dans halindeler. Varlık kendini ancak hiçliğin o sessiz zemininde gösterebiliyor. Alan Watts'un o meşhur sözündeki gibi, aslında sen bir hiçsin ama bu en inanılmaz hiçlik. O yüzden neşelen. İşte bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor. Hiçlik artık korkutucu bir boşluk değil, aksine gerçekliğimizin yaratıcı, temel bir parçası. Korkulacak bir son değil, her şeyin başladığı yer. İşin en güzel ironisi de şu, hepimizin paylaştığı ortak kaynak ve varacağımız ortak son, her şeyin var olmasına imkan tanıyan bu gizemli boşluk. Ne kadar tuhaf değil mi? Hepimizi birbirimize bağlayan şey aslında bir hiç. Bu farkındalığa ulaştığınızda, bu geçici varoluşumuza ve hayatta nelere değer verdiğimize dair bakış açımız kökünden değişebilir. Belki de hayatın anlamı, o sonsuz hiçliğin üzerinde parıldayan kısacık ama bir o kadar da değerli anlardır. Siz ne düşünüyorsunuz?